Ancak özellikle korku meselesi olduğunda, mesela yarın Allah divanında onun huzurunda hesap vereceğiz. O korkuyu yüreğinizde duyuyorsunuz. O korku sizde ne oluyor? Kurtulma noktasında bir gayrete sevk ediyor. Kurtulma derdiniz olduğu için kurtarmak için çırpınıyorsunuz. Geceniz gündüzünüze karışıyor, gayret ediyorsunuz, ona buna bir şeyler anlatmaya çalışıyorsunuz. Kendiniz kulluğunuzu yerine getirme adına bir şeyler yapıyorsunuz. Dünyanın farklı yerlerinde mazlumlar var, o mazlumlara el uzatıyorsunuz. Yani bir yönüyle hayatınızda bir şey var, hep o korkuyu yaşayarak yanıyorsunuz tabir caiz ise. Ben de bir şey söyleyeyim, kendimden söylemiyorum. Müjdeleri veren makamın sözlerinden söylüyorum. Vallahi bu dünyada yanan o tarafta yanmayacak. Bu dünyada bazı şeylerin acısıyla yananı Allah öte dünyada yakmayacak. Mesele aslında bir yangın taşımaktır yürekte. Zaten bizden istenen de odur. Yüreğinde bir yangın taşı ki bu manada bir ızdırabın olsun, derdin olsun, kurtulma adına bir ızdırabın olsun. Onun için sabah kalk kurtarmak için çırpın, akşam onun için, gecen gündüz onun için olsun, bunun için gün günü kovalasın, plan üzerine plan yap, elinden gelen bir beşer olarak ne varsa onları ortaya koy. Bütün bunları yaptıktan sonra da o korkuyla ümit arasında ol. Hayatını böyle noktalandırdığın zaman vardığın oraya Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin diliyle o iman ettiğin peygamberin sana şöyle büyük bir müjde veriyor. Bir kutsi hadis bu. Peygamberin diliyle ama müjde veren Cenab-ı Hak'tır. Ne diyor biliyor musunuz? İzzetime yemin olsun ki ben kuluma ne iki korkuyu ne iki emniyeti bir arada veririm. İki korkuyu da bir arada yaşatmam, iki emniyeti de bir arada yaşatmam. Ne demek istiyor Cenab-ı Hak? Eğer kulum dünyada benden emin korkusuz olarak hareket ederse ben onu kıyamet günü korkuturum. Salmış, hiçbir şey umrunda yok, hesapmış, kitapmış, dertmiş, ümmetin bu haliymiş, hiç umrunda değil, rahat. Burada rahat olan orada rahat olur mu? Burada emin yaşayan orada korkuya düçar olacak. Böyle söylüyor Cenab-ı Hak. Bu dünyada bu manada emniyeti taşıyan öte tarafta emniyeti bulamayacak. Bunu söylüyor Rabbimiz. Ama şayet kulum bu dünyada benden korkarsa ben onu kıyamet gününde emin korkusuz kılarım. Çünkü Allah kuluna iki korkuyu iki emniyeti bir arada yaşatmayacaktır.